Evet Gizem Çetin, şu anda bulunduğumuz nokta Delikkoy noktası. Burası sabah saatlerinden beri alevlere teslim olmuş durumda ve şu anda kameraman arkadaşım Emrah Kahraman gösteriyor. Bu helikopterler yaklaşık bir saattir burada ciddi derecede yangına müdahale etmeye başladılar. Çünkü biz buraya saat 10 sularında geldik. Yani 2 saat kadar bir süre öncesinde gelmiştik ve sadece bu noktaya gemiyle bir destek yapılıyordu. Bu gördüğünüz dumanlara gemiyle alttan karanın ulaşamadığı bu noktaya gemiyle bir destek su bırakılıyordu. Ancak o suyun çare olmayacağı anlaşıldı ve çağrılar sonuç verdi. Sonrasında işte şu anda görmüş olduğunuz bu helikopter burada aldığı, bu koydan aldığı suyu hemen karşıda bulunan dumanlara, alevlerin arasına bırakıyor. Ve bu noktadaki yangınlar bu şekilde kontrol altına alınmaya çalışılıyor. İşte nokta atışı şeklinde, çünkü araziden bahsedeyim, buraya kara ulaşımı hiçbir şekilde yok ve alevler sabah saatlerinden itibaren burada etkili ve kara ulaşımının olmadığı bu noktaya su bırakmak itfaiye ekipleri tarafından mümkün değil. Yalnızca kıyı emniyetinin bir gemisi burada etkili bir şekilde su tedariği sağlıyordu ama o da yeterli olmadı. Alevler geniş alana yayılınca da helikopterler gereken desteği burada sağlamaya başladılar. Delikyol koyu burası, Marmaris'in Delikyol koyu oldukça güzel bir koy ancak maalesef alevlere teslim olmuş durumda. Bugün Hisarönü Mahallesi, Orhaniye Mahallesi, Turgut Mahallesi civarında alevler devam ediyordu. Dün yayın yaptığımız Hisarönü ve Orhaniye'de bugün neyse ki alevleri görmedik ancak korkunç manzaralar orada da karşımıza çıkıyor. Çünkü dün yanan noktalar bugün küle dönmüş şekilde görebiliyoruz ve şu anda baktığımız noktada Delikyol koyu ve buradaki ağaçlık alanda saatlerdir maalesef alevlere teslim olmuş durumda. Şu anda siyah dumanları görüyorsunuz ve helikopterler, iki farklı helikopter burada aynı anda çalışmalarını sürdürüyor. Şu anda jandarmaya ait bir diğer helikopterde şimdi bangisini suya doğru bıraktı ve o dolacak ve ağaçlara doğru o havzadan alınan su yine yanan ağaçlara doğru bırakılacak ve buradaki yangın kontrol altına alınmaya çalışılacak. Hemen şundan da bahsedeyim, alevler bazen yukarı doğru çıkıyor ve bu da şu tehlikeyi barındırıyor. Bu dağın arkası Turgut Mahallesi. Turgut Mahallesi'nde yerleşim alanları var ve orayı da tehdit etme riski bulunuyor. Koyun hemen alt bölümünde de yine buradaki bazı vatandaşların evleri var. Onlar için de tehdit oluşturuyor. O yüzden de hızla bir müdahale var. İşte bir helikopter daha ormanlık alana, ağaçların bulunduğu bölgeye doğru gidiyor. Bir diğeri de suyunu alıyor şu anda. İki helikopterle burada ciddi bir müdahale var. Helikopterin dışında buraya ulaşmak zaten mümkün değil. İşte görüyorsunuz helikopterler biri suyunu bırakırken diğeri de yeniden müdahale etmek için hazır bekliyor. Kameraman arkadaşım Emrah Kahraman gösteriyor.
Delikyol mevki, Delikyol koyundayız. Diğer helikopter de şimdi müdahaleyi gerçekleştirecek. Sabah saatlerinde burada ciddi derecede alevler vardı. Ağaçların bir bir tutuştuğunu gördük maalesef ve şu anda helikopterlerle havadan müdahale başladı. Vatandaşların da burada ciddi derecede çağrıları vardı. Bizler de önceki yayınlarımızda aktarmıştık. Çünkü karadan müdahalenin mümkün olmadığı nokta ve yalnızca bir gemiyle müdahale yapılıyordu ve helikopterlere çok çok ihtiyaç vardı. O helikopterler de bu ihtiyacı karşılamak adına işte şu anda görüyorsunuz yine bir müdahale gerçekleşiyor. Biri gidiyor, diğeri geliyor, biri gidiyor, diğeri geliyor. Bu bölgeyi hiçbir şekilde terk etmiyorlar. Avantajlı olduğumuz nokta şu, farklı bir noktaya gidip gelmelerine gerek yok helikopterlerin, hemen önümüz koy ve bu denizden aldıkları suyu hızlı bir şekilde bırakabiliyorlar. Şu bilgiyi aktarayım, geçtiğimiz bir saatlik dilimde dumanlar ve alevler daha da fazlaydı. Şu an en azından biraz daha kontrol altına alınmış durumda çünkü helikopter desteği çok kıymetli ve az önce diğer helikopteri gördük. Jandarma helikopteri diğer tarafta, şimdi bir kez daha yine aynı noktaya söndürme çalışmaları devam edecek. Helikopterler suda, denizden aldıkları suyu alevlerin bulunduğu noktaya aktaracaklar. Marmaris Delikyol mevki burası, Delikyol koyu ve bu noktada alevler sabah saatlerinden itibaren etkisini göstermeye başladı ormanlık alanda ve şimdi yine karşımızda hemen bir helikopter suyu bırakırken hemen solumuzda, Emrah bize yakın olan helikopteri gösterebilir misin? Hemen solumuzda işte görüyorsunuz dumanlar ve helikopter, jandarma helikopteri tam da bu noktadan suyu alacak ve karşıda bulunan alevlerin olduğu noktaya doğru bırakacak. İki helikopter de aynı karede görünüyor mu bilmiyorum. İki helikopter burada müdahale etmeye devam ediyor. İki helikopter birden. Çünkü daha önce de söyledim, karadan müdahalenin bulunmadığı bu nokta için tek çare şu anda karşınızda, ekranlarınızda olan bu helikopterler. İşte bir tanesi arkada suyunu bırakırken diğeri de tam da bizim önümüzde Delikyol mevkiindeki bu koydan suyu alıp hemen karşıda bulunan dumanların içine doğru, alevlerin arasına doğru, ormanlık alana doğru suyu bırakacak. Ve bu şekilde ancak buradaki alevler kontrol altına alınabilecek. Bu söndürme çalışmasını da gösterip son olarak yayınımızı noktalayalım. İşte Delik Yol koyu ve Marmaris alevlere maalesef teslim halde. Bu noktadan ekipler helikopterlerle, işte jandarma helikopteri şimdi tam karşıda bulunan ormanlık alandaki dumanlara ve alevlere müdahale için hareketine başlıyor.
Suyunu tekrar alacak. O havzayı doldurmakta büyük bir zorluk yaşıyorlar bazen. Ve şu anda dolu bir havzayla bir şekilde karşı tarafta gördüğünüz dumanların arasına bırakacak. Delikyol mevki dedik. Burası sabah saatlerinden itibaren alevlerin etkili olduğu bir noktaydı. Ve helikopter desteği burada bekleniyordu. O helikopterler de çok geçmeden bu noktaya ulaştı ve ekiplerin müdahalesi bu noktada başladı ve devam ediyor. Yangınları kontrol altına alınmak için hummalı bir çalışma bu noktada sürüyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.